Baba, baba sen bu fotoğrafı nereden buldun?
Ay Selvi gibi
Nereden buldun?
Tamam tamam çekilin, adam bir nefes alsın ya. Açılın, nefes alsın adam bir açılın ya.
Kurtar, kurtar. O gitti oğlum.
Bismillah. İyi akşamlar.
Sedat!
Baba. Ben Arif Tarık. Amcan. Hadi hemen hastaneye gidelim. Hadi bir ambulans çağıralım.
Ya ambulansa falan gerek yok. Benim arabaya atalım götürelim. Hadi hadi hadi. Bekleyemeyiz o kadar hadi.
Tut, gel, tut.
Kızlar hadi acele edin. Yetişelim biz de.
Ben hatırlıyorum. Siz babamın aynısısınız.
Bunları daha sonra konuşacağız. Önce şu hastane işini halledelim. Hayırdır memur bey?
Biz Tarık Ünal'ı arıyoruz.
Benim, buyurun.
Karakola kadar geleceksiniz. Hakkınızda şikayet var.
Bir dakika, ne karakolu, ne şikayeti, ne oluyor ya?
Şu anda bilgi veremeyiz.
Ne oluyor polis abi? Hacıtımı niye götürüyorsunuz?
Siz Esma'yı bırakırsınız hastaneye.
Merak etme, arkandan geliyorum.
Tarık.
Siz Tarık'ın arabasıyla gidin, ben karakola gidiyorum, tamam mı? Hadi, hadi.
Suçunu kabul ediyorsun yani.
Vallahi bana göre suç değil komiser bey. Bu adam benim kız arkadaşıma sarkıyordu. Ben de al verdim dersini.
Aynı zamanda iftira da atıyor komiser bey. Biz Zeynep'le sadece arkadaşız.
Ulan hala konuşuyor musun sen? Şikayetini etmedim mi oğlum? Basket lan işte.
Poyraz, bak seni tanırım. Dürüst çocuksun ama biraz kendine hakim ol. Cezanı da iki katına çıkarma.
Aa, komiserim Tarık'ı niye getirdiniz buraya? Ulan onunla mı şikayet ettin?
Rahat ol koçum.
Tamam sen sakin ol, gerisi önemli değil.
Şikayet dilekçeni oku, sonra da imzala. Yarın sabah nöbetçi mahkemeye sevk edileceksin. İnşallah o zamana kadar bir uzlaşmaya varılır da mahkemeye çıkmadan hallolur bu mesele.
Komiserim Allah aşkına yapma bunu bana. Ne uzlaşacağım bununla ya? Ricacı mı olayım bir de?
Bu saatten sonra yalvarsan da almam zaten şikayetini.
Hala konuşuyor.
Yavaş.
Yeni gelen arkadaşın ifadesini alın.
Anlaşıldı komiserim. Buyurun.
Poyraz'ı da içeri alın.
Baba, Tarık'ı gözaltına aldılar.
Ya şu Poyraz'ı görüyor musun? Sonunda çocuğu kendine benzetti. Kim bilir hangi belaya soktu çocuğun burnunu.
Ne var, ne olmuş?
Biz de bilmiyoruz. Siz gittikten sonra polisler geldi, hakkınızda şikayet var deyip aldılar Tarık'ı. Poyraz abiyi de aynı şekilde almışlar.
Ya abi nereye koşacağımızı şaşırdık ya.
Fikrim de geldi değil mi? Ben ona bir bakayım. Hay sorsun, soruştursun olmadı.
Eniştem dışarıda.
Hah, tamam haydi. Hay Allah ya, hay Allah ya geldim böyle üst üste geliyor ya.
Anne dedem nasıl oldu?
Uyutuyorlar işte, gireceğiz birazdan.
Anne dedeme ne oldu? İlyas kim?
İlyas sizin dayınız kızım. Bizim rahmetli abimiz.
Siz neden böyle bir şey bize daha önce söylemediniz?
Babam yüzünden. Abimin öldürülmesi dokundu babama. Kaldıramadı bir türlü. Kabul etmedi de. Kaç tane doktora götürdük. Kâr etmedi yani. İnsanın beyni bazen böyle oyunlar edeymiş adama. Tüm anılarını siliymiş yani. O gün bugündür babam yarım akıllı. Siz de görüyorsunuz işte. Aklı bir geli bir gidey.
Canım dedem benim. Demek o günden sonra böyle oldu ama.
Ya öyle. Yani işte o günden sonra her şeyi sildi. Ta ki bugüne kadar. Hay Allah.
Tarık, ben senin de başını belaya soktum. Özür dilerim kardeşim.
Saçmalama kardeşim. Sen nereye ben oraya. Biz kardeş değil miyiz?
Merhaba.
Merhaba. Merak etme, sizi buradan çıkaracağım.
Ben hala çok şaşkınım. Siz...
Babanla benzerliğimiz şaşırtıcı biliyorum. Herkes şaşırıyor. Keşke böyle birdenbire karşına çıkmasaydım.
Ben yani karşımda babamı görmüş gibi oldum. Hala da öyle oluyorum.
Bu iyi bir şey. Ben de senin baban sayılırım. Amca baba yarısıdır değil mi?
Gelmenize çok sevindim. Varlığınızdan haberdardım ama nerede olduğunuzu bilmiyordum.
Ben de seni aradım uzun süre. Neyse bunları daha sonra konuşuruz. Artık buradayım. Üzülme tamam mı? Önce sizi şuradan bir çıkartalım da. Ha bir de şu sizli bizli konuşmayı bıraksak diyorum artık ha.
Olur amca.
Asiye, nasıl oldu babam?
İyi iyi. Tansiyonu yükselmiş çok. Bir sakinleştirici de yaptılar.
Aman iyi bari.
Ya Fikrim be. Şimdi de Poyraz'la Tarık'la uğraşıyoruz.
Poyraz mı? Poyraz'da mı almışlar?
Hı hı. Görürsün bak. Bu işin altından da bizim kızlarla ilgili bir şey çıkmazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum.
Hep gözümüzün önündelerdi Asiyem. Ne yapmış olabilirler ki?
Bilmem artık. Ya bunlardan her şey beklenir. Çocuklar ne alemde?
Emine'yi eve bıraktım onların başına, merak etme.
Ha, aman iyi iyi. Ya Fikrim be, bir Sabri Hoca'yı arasana. Bir şeye ihtiyacı varsa hani yardım edelim.
Ne olur.
Haydi.
Al.
Devlet. Hep de münasebetsiz zamanlarda arar. Ne arıyor ki şimdi bu?
Allah Allah. O benim kardeşim değil mi ya? Arar arar. Hayırdır inşallah.
Şimdi uzun uzun konuşur o. Manasız manasız. Boş ver. Sen sonra arar konuşursun. Haydi sen Sabri Efendi'yi ara hadi.
Ne oluyor ya? Siz de kimsiniz?
Delikanlı, seninle konuşmamız lazım. Ben Tarık Ünal'ın amcasıyım.
Ben konuşacaklarımı komiserle konuştum.
Şikayetini geri alacaksın. İkiletmeden lütfen.
Ne münasebet?
Bak yani gençler arasında olur böyle şeyler. Şimdi onlar çıkar, el sıkışırsınız. Bu olay burada biter ha.
Burayı görüyor musunuz? O şehir eşkıyaları kalleşçe saldırdılar bana.
Diyorum ki delikanlı, bu kadar küçük bir olay yüzünden şöhretine gölge düşürme. Koskoca oyuncu Alp... Soyadı neydi?
Er. Soyadım Er.
Alp Er. Koskoca oyuncu Alp Er. Sokak ortasında dayak yedi falan diye haberler çıkmasını istemezsin değil mi?
Beni tehdit mi ediyorsunuz?
Yok, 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 yok. Tehdit benim meşrebimde yok.
Bana bak babalık. Boşuna hiç çeneni yorma. Vazgeçmeyeceğim şikayetimden. Neyse cezası çeksinler. Var mı öyle sokak ortasında adam dövmek? Benim kim olduğumu öğrensinler ki bundan sonra ayaklarını denk alsınlar.
Böyle ayaklarını denk alsınlar. Benim kim olduğumu bilsinler. Bunlar çok büyük laflar. Oysa ki gerçek büyüklük affetmekle olur. Hı? Affedecek misin? Pekala. Senin bileceğin iş.
Aynen öyle babalık. Benim bileceğim iş. Güle güle.
Hoşça kalın. İlla canın yansın istiyorsun. Peki.